Merhaba arkadaşlar, ben Atilla Hoca.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, Diklik Merkezi ile karşınızdayız.
Diklik merkezine geçmeden önce yükseklik kavramını tekrar gözden geçirmemiz gerekir. Bir üçgende herhangi bir köşeden karşı kenara dik olarak çizilen doğru parçasına yükseklik denir. Şu halde görmüş olduğunuz kırmızı, yeşil ve mavi doğru parçaları birer yüksekliktir. Yükseklikler üçgenin çeşidine göre içeride, kenar üzerinde veya dışarıda olabilir. Mesela dar açılı üçgende tüm yükseklikler üçgenin içinden çizilir.
Çünkü yükseklikler her zaman dar açıların karşısına çizilir.
Aynen öyle. E dar açılı üçgenlerin üç açısı da doksan dereceden küçük olduğu için yüksekliği ister A'dan, ister B'den, ister C'den çizelim. Bu yükseklikler daima üçgenin içinde kalır.
Dik üçgende ise dik kenarlar birer yüksekliktir.
Peki neden? Mesela B C kenarına ait bir yükseklik çizelim. Bunun için B C'nin karşısındaki A köşesinden bu kenara bir dikme indirmemiz lazım. Peki bu dikme biraz tuhaf olmadı mı?
Hatta bayağı tuhaf oldu çünkü bu doksan bu doksan, o zaman şu açıya sıfır derece kaldı.
İşte o açının sıfır derece olması demek bu yüksekliğin kırmızı dik kenarla çakışması demektir. Yani bu yükseklik kırmızı dik kenarın tam üstüne oturur.
O zaman bunu şöyle bir silelim, bu saçma oldu.
O halde bir dik üçgende bir dik kenara çizilen yükseklik diğer dik kenarın ta kendisidir.
Evet, e aynı mantıktan şu mavi dik kenarımız da bu kenara ait yüksekliktir.
Aynen öyle. Anlayacağın Hudet Teala dik üçgeni yükseklikleriyle birlikte yaratmış.
Aynen öyle. E, hipotenüsümüze ait yükseklik de dik köşeden çıkar ve üçgenimizin içinden geçer. Neden içinden geçer? Çünkü bu açılar dar açılardır.
Kesinlikle.
Geniş açılı üçgende ise dar köşelerden çıkan yükseklikler dışarıda oluşur demişiz. Bunu da neden böyle olduğunu gösterelim.
Mesela B C kenarına ait yüksekliği çizmeye çalışalım. Bunun için B C'nin karşısındaki A köşesinden bu kenara bir dikme indirmemiz lazım. Şimdi ben bu dikmeyi böyle içeriden çizersem doğru olur mu?
Doğru olmaz. Neden? Çünkü bir üçgende hem doksan derece hem de geniş açı birden var olamaz. Neden? Çünkü geniş açıya şöyle bir örnek verelim. yüz derece olsun. yüz artı doksan, yüz doksan derece. E bu açı eksi on gibi bir değer alamayacağından bu yükseklik saçma oldu. Onu şöyle bir silelim.
Peki bu kenarın yükseklik olma şansı var mı?
O da yükseklik olamaz. Neden? Çünkü yükseklik dediğimiz kavram indiği kenara diktir. E bak bu açı dik değil. Bu geniş bir açı. O zaman A C bir yükseklik olamayacak.
Demek ki tek seçeneğimiz kaldı. O da yüksekliği dışarıdan çizmek. Bu yüksekliğin havada asılı kalmaması için de B C kenarını uzatmamız lazım. O halde geniş açılı üçgende dar köşelerden çıkan yükseklikler dışarıda oluşur. Ve bu yükseklikler kenarın kendisine değil uzantısına dik olur.
Evet, aynı şekilde bakın burada A C'ye ait yüksekliğimiz de şu açı geniş açı olduğundan A C'nin uzantısına çizilecektir ve dışarıda oluşacaktır.
E, ve geniş açılı üçgende de en uzun kenara ait yükseklik, yani burada A B'ye ait yükseklik üçgenin içinden geçer ve geniş açıdan çıkar. Tabii şu açılar dar açı olduğundan dolayı bu yükseklik içeriden geçiyor.
Aynen öyle. Artık diklik merkezinin ne olduğunu açıklama vakti geldi. Arkadaşlar, bir üçgenin tüm yükseklikleri tek bir noktada kesişir. İşte yüksekliklerin kesiştiği bu K noktasına A B C üçgeninin diklik merkezi denir. Yalnız diklik merkezi tıpkı çevrel çember merkezi gibi üçgenin türüne göre üç farklı yerde bulunabilir. Mesela dar açılı üçgende tüm yükseklikler üçgenin içinden geçtiği için doğal olarak diklik merkezi de üçgenin içinde oluşur. Anlayacağınız dar açılı üçgenin diklik merkezi üçgenin içindedir ve bu önermenin tersi de doğrudur. Yani bir üçgenin diklik merkezi üçgenin içinde ise o üçgen kesinlikle dar açılı bir üçgen olur.
Dik üçgenin diklik merkezi ise dik köşenin ta kendisidir.
Öğrendiğimiz üzere dik üçgenin dik kenarları birer yüksekliktir. Yani kırmızı dik kenarla mavi dik kenar aynı zamanda birer yüksekliktir.
Evet, e burada yeşil olan da hipotenüse ait yüksekliktir.
Bakın bir, iki, üç tane yükseklik B noktasında, yani dik köşede kesişti. O halde diyoruz ki bir dik üçgenin diklik merkezi dik köşenin ta kendisidir. Bu önermenin tersi de doğrudur. Yani bir üçgenin diklik merkezi köşede verilmişse o üçgen dik üçgendir ve diklik merkezinin bulunduğu köşede doksan derecedir.
Geniş açılı üçgenin diklik merkezi dışarıda olup geniş açının arkasındaymış.
Bakın puantiyeli üçgen C açısı geniş olan bir üçgendir. Demin de söyledik. Geniş açılı üçgende dar köşelerden çıkan yükseklikler dışarıda, geniş açıdan çıkan yükseklik de içeride oluşur. Şimdi burada yükseklikler kesişmediği için diklik merkezi yoktur derseniz külahları değişiriz. Arkadaşlar yükseklikler kesişmese bile uzantıları kesişir.
O zaman hemen bu yükseklikleri uzatalım.
Uzatalım abicim. Kırmızıyı uzatıyorum. Yeşili uzatıyorum.
Bir de mavi de uzatalım ve bu üç tane yüksekliğin kesiştiği noktaya K noktası diyelim. Bakın burada kesiştikleri K noktası şu puantiyeli üçgenin bakın yüksekliklerinin kesim noktasıdır. O zaman K noktası A B C üçgeninin diklik merkezidir.
O halde diyoruz ki geniş açılı üçgenin diklik merkezi dışarıda olup geniş açının arkasındadır. Ve bu önermenin tersi de doğrudur. Bir üçgenin diklik merkezi dışarıdaysa o üçgen kesinlikle geniş açılı bir üçgen olur.
Evet, bir de ben burada bir şey fark ettim. Şimdi bak şu A B K üçgenine bakabilir miyiz acaba? Bu üçgenin de aslında şu C noktası üçgenin diklik merkezi. Neden? Bak bu bir yükseklik, bu da yükseklik, bu da yükseklik. Bunlar C noktasına kesişmiş. Ha bir de şunu da söyleyebiliriz. Burada diklik merkezi üçgeni içindeyse A B K üçgeni kesinlikle dar açılı bir üçgendir. K noktası A B C üçgeni diklik merkezi sorulan alfa eksi beta.
Adamımsın. K noktası diklik merkezi olduğuna göre yüksekliklerin kesişim noktasıdır. Öyleyse bu üçgenin bir köşesinden çıkıp K noktasından geçen her doğru parçası birer yüksekliktir. Bakın bu A D doğru parçası köşeden çıkıp K noktasından geçtiği için bir yüksekliktir. Dolayısıyla bu açının ölçüsü doksan derecedir.
Aynı şekilde B E doğru parçası da köşeden çıkmış, K noktasından geçmiş. O zaman o da bir yüksekliktir. Şu açı doksan derece olacaktır.
Yine aynı şekilde C F doğru parçası köşeden çıkmış, diklik merkezinden geçmiş. O da bir yüksekliktir. Dolayısıyla şu açıda doksan.
E artık alfa ile beta'yı hesaplamak çocuk oyuncağı. Alfayı bulmak için bu üçgene bakacağız.
A B D üçgenine baktığımızda iç açılar toplamından gidebiliriz. doksan, yirmi daha yüz on, otuz daha yüz kırk yaptı. yüz seksenden çıkartırsak alfaya kırk derece kalacaktır.
Güzel. Bana bu açıyı söyler misin?
Şurada küçük bir tane otuz altmış doksan üçgeni var. Dolayısıyla şu açımız altmış derecedir.
Ters açılardan burası da altmış derece ve bu üçgenden beta
Evet. otuz altmış doksan üçgenine göre yine otuz derece olarak bulunacaktır.
güzel.
Sorulan alfa eksi beta.
Alfa kırk derece, beta da otuz derece. Bu ikisinin farkı on derecedir.
K noktası A B C üçgeninin diklik merkezi, sorulan şu A K yani X uzunluğu.
Diklik merkezi neydi? Yüksekliklerin buluşma noktası. K diklik merkezi olduğuna göre köşelerden çıkıp K noktasından geçen bu doğru parçaları birer yüksekliktir. Dolayısıyla bu açı doksan derecedir. Şu açı da doksan derecedir.
Burada üçüncü yüksekliğimiz çizilmemiş. Acaba onu çizmeye gerek var mı?
Kenar ortay ve açı ortayda ne demiştim abicim? Eğer iki kenar ortay iş görmüyorsa üçüncüyü çiz. İki açı ortay iş görmüyorsa üçüncüyü çiz. Aynı söylem burada da geçerli. Eğer bu iki yükseklik iş görmezse o zaman üçüncüyü çizeriz. Bakın elimizde iki tane dik açı var. O zaman ne diyoruz? Nerede iki diklik?
Orada var benzerlik.
O halde açıları yazıp benzerliği ifşa edelim.
Tamam, şöyle şuradaki üçgenle başlayalım. Buraya alfa diyelim. Şurası beta olsun. Bak doksan alfa beta doksan alfa mecburen şu açıda beta olacaktır. Burada bir tane benzerlik var.
doksan beta şu açıda alfa olacaktır.
Ha tamam, o da var.
Biliyorsunuz arkadaşlar, açıları eşit olan üçgenler benzerdir ve benzer üçgenlerde eşit açılar karşısındaki kenarlar orantılıdır.
Evet.
Şöyle bakıyorum da açıları eşit olan bir sürü üçgen var ama biz kenar uzunlukları belli olan üçgenleri tercih edeceğiz.
Hangi üçgenlerdir onlar? Bir tanesi B D K üçgeni, diğeri de A D C üçgenidir.
Onu da maviyle boyayayım abicim.
Evet, şimdi benzerliği kullanalım.
Kırmızı üçgenle mavi üçgen benzerdir. Dolayısıyla eşit açılar karşısındaki kenarlar birbirleriyle orantılıdır.
Evet, burada kırmızıda alfanın karşısında üç var. Burada mavide alfanın karşısında altı var. Kırmızı üçgende beta'nın karşısında iki var. Ve mavi üçgende beta'nın karşısında x artı üç var. Burada şu üç ile altı sadeleşir. bir bölü iki olacaktır.
İçler dışlar çarpımından x artı üç eşittir dört ise buradan x eşittir bir bulunur.
K noktası A B C üçgeninin diklik merkezi, sorulan B H bölü K H oranı.
K noktası diklik merkezi mi? O zaman hareket belli abicim.
Evet.
Köşeden çıkıyorum, diklik merkezinden geçiyorum ve bu doğru parçasının bir yükseklik olduğunu biliyorum.
Ama yükseklik olması için A, K ve H noktalarının doğrusal olması gerekir.
E zaten doğrusal, çünkü köşeden çıkıp diklik merkezinden geçen her doğru parçası karşı kenara dik olarak gidecektir. E bu açı doksan derece verildiğinden ister istemez A, K, H noktaları doğrusal olur.
Okey.
Bakın bu yükseklikle soruyu çözemiyoruz. O zaman kenar ortay ve açıortayda söylediğimiz gibi bir tanesi ihtiyacımızı görmüyorsa diğerlerinden yardım almak zorundayız.
O zaman biz burada B noktasından bir tane yükseklik çizelim. Tabi bu da yükseklik olduğu için K yani diklik merkezinden geçmek zorunda.
E bu iş bitti. doksan, kırk beş, şu açıda kırk beş.
E burası doksan derece, doksan, kırk beş, şu açıda kırk beş derecedir. Yani şu kırk beş, kırk beş, doksan kullanırsak soruyu çözeriz.
Demek ki en başta yüksekliği B'den çizmiş olsaydık bu kadar konuşmaya gerek kalmayacaktı. Ama burada şöyle bir algı da var. Beynimiz önce A'dan bir yükseklik çizmemiz gerektiğini söylüyor, değil mi?
Olsun, biz de ona ayak uydurduk.
Peki hocam C'den niye bir yükseklik çizmedik? Eğer C'den yükseklik çizmiş olsaydık kırk beş dereceyi incitmiş olurduk. Hazır elimizde özel bir açı varken neden bu açıyı bozalım ki?
Aynen. Şimdi sorunun çözümüne geçelim. Buradaki kırk beş, kırk beş, doksan üçgenine bakarsak
Biliyorsunuz kırk beş kırk beş doksan üçgeninde dik kenarlar birbirlerine eşittir.
onlara A'ya A diyelim istersen. Bize sorulan B H bölü K H oranıydı. Yani A bölü A'dan cevap bir olarak bulunur. A noktası A B C üçgeninin diklik merkezi, A B C üçgeninin kenarortay dikmelerin kesim noktasının A köşesine olan uzaklığı soruluyor.
Bakın bu üçgenin diklik merkezi üçgenin bir köşesiymiş.
Yani A köşesi.
Evet, e bu durumda A B C üçgeni kesinlikle bir dik üçgendir. Çünkü ancak bir dik üçgenin diklik merkezi üçgenin bir köşesi olabilir. Peki bu üçgenin hangi köşesi diktir?
Tabii ki de diklik merkezinin olduğu köşe.
O halde A açısı kesinlikle doksan derecedir.
Evet, e burada otuz altmış doksan üçgeni oluşur. Şu açı altmış derece. Hemen kenarları yazalım. E, otuzun karşısındaki bulmak için altmışın karşısındaki kök üçe böleceğiz. beş kök üç kök üçe bölersek şurası beş. Bunu da iki ile çarparsak doksanın karşısındaki kenar on.
Peki bize sorulan ne abicim?
Bize sorulan A B C üçgenin kenarortay dikmenin kesim noktasının A köşesine olan uzaklığı.
Bir önceki videomuzdan biliyorsunuz kenar orta dikmelerin kesim noktası çevrel çember merkezidir ve bir dik üçgenin çevrel çember merkezi hipotenüsünün orta noktasıdır.
O zaman hemen burada hipotenüsün orta noktasını işaretleyelim. on olan uzunluk beşe beş şeklinde ayrılacak.
İşte arkadaşlar bu kırmızı nokta A B C üçgeninin kenar orta dikmelerinin kesim noktası, namı diğer çevrel çember merkezidir.
Evet.
Bize sorulan bu kırmızı noktayla A köşesi arasındaki uzaklık, yani bu doğru parçasının uzunluğudur.
Evet.
Bakın burada muhteşem üçlü oluştu. Bu doksan, bu denden, bu denden, aha bu da benden.
E her bir dendenin uzunluğu beş olduğuna göre bu doğru parçası da beştir. Yani cevabımız beş olarak bulunuyor. A noktası A B C üçgeninin ve D noktası da A B D üçgeninin diklik merkezi, sorulan şu x uzunluğu.
Artık şunu anlamış olmamız lazım. Bir üçgenin herhangi bir köşesi diklik merkezi ise o üçgen dik üçgendir ve diklik merkezi olan köşe de doksan derecedir.
Evet.
Bakın A köşesi A B C üçgeninin diklik merkezi ise A köşesi diktir.
Evet, aynı şekilde D noktası da A B D üçgenin diklik merkezi ise şu D açısı doksan derece olacaktır.
A dikten dik, o zaman gelsin Öklit.
Öklit'in burada dik kenar bağıntısını kullanacağız. Ne diyoruz? Bir dik kenarın karesi
Bir dik kenarın karesi Dibindeki dike kadar olan parçayla hipotenüsün çarpımıdır.
Yani x çarpı x artı beş. Tabi burada parantez açarak ikinci derece denklemle çözebiliriz ama otuz altının çarpanlarını düşündüğümüzde dokuza dört bizim işimizi görüyor. Yani biz buraya x yerine dört yazdığımızda denklemi sağladığına göre evet x dört olacak.
Şurası dokuz oluyor mu abicim? Oluyor. O halde x dörttür. Harikasın Furkancığım.
K noktası A B C üçgenin diklik merkezi sorulan şu x uzunluğu.
A B C üçgenine bakıyorum da diklik merkezi dışarıda verilmiş. E bu durum A B C üçgeninin geniş açılı bir üçgen olduğu anlamına gelir. Peki bu üçgenin hangi açısı geniştir? A açısı mı, B açısı mı, C açısı mı?
Şimdi şekle baktığımız zaman C açısı geniş görünüyor.
<laughs> Ona bakarsan bu açının ölçüsü de doksan derecedir. Olur mu öyle şey abicim? Geometride şekil hiçbir zaman belirleyici olamaz.
Evet.
Ha belki de bu açı doksan derece çıkacak. Belki de bu açı geniş olacak. Bizim onu kanıtlamamız lazım.
Evet, zaten belirleyici olan verilerdir zaten esprisine <laughs> diyoruz da. Şimdi verilere baktığımız zaman bize demiştik arkadaşlar, geniş açılı üçgende diklik merkezi geniş açının arkasında bulunur. Burada K noktası C açısının arkasında olduğundan C açısı geniştir.
Bak şimdi oldu işte. Burası geniştir.
Evet.
Diklik merkezi yüksekliklerin kesim noktası olduğuna göre bizim bu yükseklikleri göstermemiz lazım. Yalnız geniş açılı üçgenlerde yükseklikleri göstermek biraz sıkıntılı. Ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
İç ve dış teğet çember merkezinde yaptığımız gibi merkezi üçgenin köşelerine dağıtalım.
Dağıtalım. Bu durumda K A, K B ve K C birer yükseklik olacaktır.
İstersen yazalım abicim. K A, K B ve K C doğru parçaları birer yüksekliktir.
Evet.
Peki bu yükseklikler nereye dik olacak? Mesela A K doğru parçası kime dik olacak? Yüksekliğin tanımını hatırlayın arkadaşlar. Yükseklik nedir? Bir köşeden çıkar karşı kenara ya da karşı kenarın uzantısına dik olarak iner. Şimdi buna göre A köşesinden çıkan yükseklik kime dik olur?
Tabii ki de A köşesinin karşısındaki kenara.
Yani B C kenarına. Bu açı geniş olduğundan A K doğru parçası B C'nin uzantısına dik olacak. Yani burası doksan derece olacak.
Oo, e bu iş bitti. Bakın bu üçgen dik üçgen oldu. Burada bir Pisagor yazarsak x'i hesaplarız. Dik kenar sorunundan iki kare farkı yapacağız.
X kare eşittir altının karesi eksi dördün karesi.
Buradan x kare eşittir otuz altı eksi on altı fark aldığımızda x kare eşittir yirmi.
Her iki tarafın karekökünü aldığımda x eşittir iki kök beş.
K noktası A B C üçgenin diklik merkezi sorulan K açısının ölçüsü bölü C açısının ölçüsü.
Bakın diklik merkezi A B C üçgeninin dışında verilmiş. O zaman A B C üçgeni geniş açılıdır. Diklik merkezi geniş açının arkasında olacağından diklik merkezinin önündeki A açısı kesinlikle geniş açıdır.
Evet.
Şimdi de yükseklikleri göstereceğiz. Bunun için diklik merkezini üçgenin köşelerine dağıtacağız.
Bu durumda K A bir de K B ve K C birer yüksekliktir.
Burada K A, A köşesinden çıkan bir yüksekliktir. Bu durumda A'nın karşısındaki B C kenarına dik olmak zorunda.
Evet.
Yani şu doğru parçasını uzatırsam
Şu açı doksan derece olacak.
kesinlikle. B K doğru parçası da B köşesinden çıkan bir yüksekliktir değil mi?
Evet.
Peki bu yükseklik kime dik olacak? Tabii ki B köşesinin karşısındaki A C kenarına. Bakın bu açı geniş olduğundan B K doğru parçası A C'ye dışarıda dik olacak.
Evet.
Yani A C'nin uzantısına dik olacak.
Aynen öyle. Yani şu açı da doksan derecedir.
E artık bu soru basit bir üçgende açı sorusu oldu.
Tamam.
Bize sorulan şu açının bu açıya oranı değil mi?
Evet.
Ben bu açıya alfa dersem, şuraya da beta dersem alfa artı beta doksan derece olur.
Tamam. doksan derece.
Ters açılardan şurası da beta olur.
Evet.
E şimdi soruyorum, bu iki açının toplamı da doksan derece değil mi?
Evet.
E beta ile neyin toplamı doksandır?
Bu üçgene göre alfanın toplamı.
Şu açıda alfa olur. Bize sorulan bu iki açının oranı.
E, alfa bölü alfadan cevabımız bir olarak bulunur.
Okey.
K noktası A B C üçgeninin diklik merkezi.
K noktası A B C üçgeninin diklik merkezi olduğuna göre köşelerden çıkan ve K noktasından geçen A D, B E ve C F doğru parçaları birer yüksekliktir. Dolayısıyla bu açılar doksanar derecedir.
Evet.
Peki bize sorulan ne abicim?
Bize sorulan K D C üçgeninin diklik merkezi ile diklik merkezi ile A K C üçgeninin diklik merkezi arasındaki uzaklık.
K D C üçgeni dik üçgen olduğundan diklik merkezi doksan derecenin olduğu köşe yani D noktasıdır.
Evet.
Bakın arkadaşlar, A K C üçgeni de geniş açılı bir üçgendir. Çünkü ben bu açıya alfa dersem iki iç bir dıştan dolayı burası doksan artı alfa olur.
E doksan artı alfa da kesinlikle doksan dereceden büyük. Yani geniş bir açı olduğundan dolayı yeşil üçgenimiz, yani A K C üçgeni geniş açılı bir üçgen oldu.
Geniş açılı üçgenin diklik merkezi de dışarıda olup geniş açının arkasındadır.
O zaman buradaki B noktası yeşil üçgenimizin diklik merkezi.
Ama biz yine de netleştirelim abicim. Bakın yeşil üçgenin A K kenarına ait yüksekliği budur.
C D,
K C kenarına ait yüksekliği şudur.
A F,
A C kenarına ait yüksekliği de budur.
o da K.
Bu kırmızı yükseklikleri uzattığımızda gördüğünüz gibi B noktasında kesişirler.
Evet, o zaman B noktası kesinlikle yeşil üçgenin diklik merkezidir. Bize sorulan şu kırmızı ve e, mavi diklik merkezleri arasındaki uzaklık, yani B D.
Yani B D doğru parçasının uzunluğudur.
Ona da X diyelim ve bak şurası doksan ise tersi de doksandır.
Ona x diyelim istersen.
Artık şu kırmızı üçgende basit bir Pisagor yaparak x'i hesaplayabiliriz. E, tabii ki de iki kare farkı yapacağız. X kare eşittir yedinin karesi eksi ikinin karesi. X kare eşittir kırk dokuz eksi dört. Fark aldığımızda x kare kırk beş.
Her iki tarafın karekökünü alırsam x eşittir üç kök beş bulunur.
Evet arkadaşlar, an itibariyle üçgende merkezler konusunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Birbirinden önemli beş tane merkezimiz vardı. Her birini ayrı ayrı anlattık. Sorularını da çözdük. Şimdi de kısa bir toparlama yapacağız.
Arkadaşlar bir üçgenin tam beş tane merkezi vardır. Ağırlık merkezi, iç teğet çember merkezi, dış teğet çember merkezi, diklik merkezi ve çevrel çember merkezi. Her merkezin karşılık geldiği bir anahtar kelime vardır. Mesela ağırlık merkezinin anahtar kelimesi kenar ortaydır. İçte olsa dışta olsa teğet çember merkezi deniyorsa anahtar kelime açıortay olacaktır.
Diklik merkezinin anahtar kelimesi ise yükseklik, çevrel çember merkezinin anahtar kelimesi ise yarıçaptır.
Aslına bakarsanız bu merkezlerin kullanımı hep aynıdır. Sadece kelimeler değişiyor o kadar. Mesela G ağırlık merkezi, I iç teğet çember merkezi, K da diklik merkezi olarak verilmiş değil mi?
Evet.
Ne merkezidir derse desin, yapacağımız şey hep aynı olacaktır. Üçgenin köşesinden çıkıp merkezinden geçeceğiz. Köşeden çıkıyorum, merkezden geçiyorum. Köşeden çıkıyorum, merkezden geçiyorum. Köşeden çıkıyorum, merkezden geçiyorum. Yani hareket aynı hareket. Bundan sonrası anahtar kelimeler. Ağırlık merkezinin anahtar kelimesi ne?
Kenar ortay.
O halde bu çizdiğimiz doğru parçası bir kenar ortaydır.
Evet.
İşte çember merkezinin anahtar kelimesi.
Açıortay.
O halde bu çizdiğim şey açıortaydır. Diklik merkezinin anahtar kelimesi de yükseklik olduğuna göre bu çizdiğimiz doğru parçası bir yükseklik olacaktır.
Evet.
Çevrel çember merkezi birazcık farklı. Evet, çevrel çember merkezi kenar orta dikmelerin kesim noktasıdır ama biz kenar orta dikmesini çizmeyeceğiz. Çevrel çember merkezinin anahtar kelimesi ne abicim?
Yarıçap görüyoruz.
O halde yarıçapları çizeceğiz. Yani merkezde üçgenin köşelerini birleştireceğiz.
Evet, bütün yarıçaplar da birbirine eşit olduğundan şu üç tane doğru parçasının uzunluğu birbirine eşittir.
Aynen öyle. Bir de şunu söyleyelim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere eşkenar üçgende her bir yükseklik hem açıortay hem de kenar ortaydır. Bundan dolayı eşkenar üçgenin tüm yükseklikleri, tüm açıortayları, tüm kenar ortayları ve tüm kenar orta dikmeleri aynı noktada kesişir. O halde eşkenar üçgenin şu dört merkezi çakışıktır.
Evet, yani arkadaşlar bir eşkenar üçgende ağırlık merkezi, iç teğet çember merkezi, çevrel çember merkezi ve diklik merkezi aynı noktadadır.
Ya da şöyle söyleyebiliriz. Bir soruda şu görmüş olduğunuz dört merkezden herhangi ikisinin aynı olduğu söylenirse o üçgen bir eşkenar üçgen olmak zorundadır.
Yani mesela örnek veriyorum, P noktası dese ki hem ağırlık merkezi hem de çevrel çember merkezi, o halde biz diyebiliriz ki kesinlikle bu A B C üçgeni bir eşkenar üçgen veya dese ki iç teğet çember merkezi ve aynı zamanda diklik merkezidir. Yine aynı şekilde A B C üçgeni eşkenardır diyebiliriz. Böyle kombinasyonlar var.
Aynen öyle. Peki Furkancığım, bu merkezler arasında dış teğet çember merkezi niye yok?
Niye yok biliyor musun? Çünkü dış teğet çember merkezi üçgenin dış bölgesinde oluşur. Ama bu görmüş olduğun dört tane merkez üçgenin iç bölgesinde oluşuyor.
Kesinlikle.